Hadi gel. Ulan. Oh yeah. Herkese merhabalar, ben Ahmet Han. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Dead by Daylight videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Avcı karakterini oynayacağız. Avcı ile çok bir şeyim yok, oynamışlığım yok. En fazla 3-4 maç falan atmışımdır. Nasıl oynanacağını falan biliyorum. Yani öyle çok zor bir katil olduğunu düşünmüyorum. Sadece Deathslinger gibi hafif eğim gerektiriyor diye biliyorum. Baltayı fırlatırken falan. Öyle yani. Ben bu video anlatımına geçeyim. İlk perkümüz her zaman olduğu gibi saklanacak yer yok. Bir jeneratör hasar verdiğimizde 24 metre yakınımızda eğer bir kurban varsa haresini 5 saniyeliğine görebiliyoruz. İkinci perkümüz ölüm düğmesi. Eğer bir kurban jeneratörü tamir ederken jeneratörden kalkarsa 30 saniyeliğine jeneratör bloke oluyor. Üçüncü perkümüz ölümcül takip. Mücadele başladığında tüm kurbanların haresini 9 saniyeliğine görebiliyoruz. 2 saniye artıyor her kurban gördüğümüzde. Dördüncü perkümüz ceza kancası kanayan yaralar. Mücadelenin başına 4 tane beyaz kanca geliyor. Beyaz kancaya her bir kurban astığımızda kurban 90 saniye boyunca kan kaybı ve ağır yaralı durum etkisi altına giriyor. Kurban tamir eylemlerinde ve iyileştirmelerde %10 hız cezası alıyor. Eklentilere geçtiğimizde çiçekli fular fırlatmak üzere baltayı kaldırmak için gereken süreyi %10 azaltıyor. İkinci eklentimiz zehirli karışım. Baltalar 5 saniye boyunca bitkin durum etkisine sokuyor kurbanları. Adağımız Mori. Mori'den yine bir tane var. Ben değiştirdiğimde size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu ilk böyleydi. Hazırsanız maça geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçtik. Kitle sunağındayız. Bu harita ne lan böyle? Bu haritayı... Ha, bu harita. Geçen gün gelmiş miydi bu harita? Neydi o? Nemesis'in perk'ü. Neydi lan? Bir şeydi de. Neyse. Uzaktaki kurbanları gösteriyordu bize. Şurada biri vardı. Merhaba. Şöyle bir hit vurduk. Güzel. Şöyle. Oy. Güzel güzel. Bayağı hızlı aldık ilk hook'u. Beyaz kanca var mıdır yakında? Oo. Yok. Yakında kanca yok lan. Ne oldu öyle? Kim vardı şurada? Ulan neyse, vurduk ona da. Oy. Güzel vurduk ha. Seviyorum bu Huntress'ı oynamayı ya. Çok oynamasam da. Tabii Jill Valentine'ı daha çok seviyorum. Benim en sevdiğim oyun karakteridir kendisi. Ayrıca onu da söylemiş olayım. Bunu yetiştirir miyim? Yetiştirdik de of, çok iyi be. Bu arada şu yeşil perk'ü, ceza kancası kanayan yaraları yorumlarda bir arkadaşımız şey yapmıştı, önermişti. Ben de o yüzden sanatçıyı alıp açtım perk'ü. Teşekkür ederim ona da buradan. Bir jeneratör yapan olmayınca yıllandı bizim şey. Jill Valentine. Ufağından tanıl mı?
Oy oy. Oğlum güzel iş yapıyorsun ha. Gel bakalım. Oy. Ne oluyor ya? Oğlum, ne yapıyorsun? Allah Allah. Gel seni şuraya asalım. Almaya mı gitti oğlum? Kurbanlar var azıcık mallık ama. Yok. Buradan atılmaz. Bir tane şey kaldı. Kovalayacağız şöyle. Ulan iptal etmeyi unuttum. İptal edecektim. Şunu bir kırayım. Al onu al. Adam geberecek. Ulan Sable, adam geldi seni kurtardı. Sen adama bir blok alamadın ya. Seni de beyaz kanca yapalım. Şuradan bir balta alacağım. Oğlum ay ben çok kötü şey yaptım. Ne yaptı lan bu? Moremiz vardı. Şunu bir kıralım. Seni bir öldürelim. Öldürürken de bir su içeceğim. Ne oluyor lan? İki tane jeneratör bitti. Öl artık hadi be. Ne kadar uzun sürüyor. Şimdi mesela bu kancıdan şey olduğunda baro hasarı oluyor ya normalde. Ben balta attım da baro hasarı etki ediyor mu? Allah. Oğlum. Ne biçim balta şeyi var? Oğlum ben acayip kötüyüm ha. Şöyle bir şey mi dedik? Yok demedik. Keşke kandırıkçı alsaydım. Şöyle güzel. Tabii jeneratör bitecek yine de yapacak bir şey yok. Beyaz kanca var. Aa, Decisive varmış. Yok lan Dedardı var. Ne? Canavi. Oğlum o işi devriyor muymuş Canavi? Şunu kır hızlıca. Sen ne yapıyorsun? Oğlum bitirmeyin bakın artık. Üzülüyorum ben. Oğlum neredeyim? Ben şunu balta alayım. Baltamız hemencik bitiyor. Bakın şu jeneratörlerin kapanması beni acayip sinir ediyor. Ortalık yere bir atalım baltamızı. Ya olmaz hani tutarsa diye. Ya bu çok sinir bozucu biri ya. Ulan.
Oh be. Yani bir daha çalışmıyor değil mi de dartı? Tamam. Şunu yapan kimse onun ben. Vurduk şunu gördük. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Keşke baltamız olsaydı. Tamam. Seni de bir asalım. Kaldır şunu. Seni beyaz kanca falan uğraşmayacağım. Asacağım direkt şuraya. Al abi şuradan bir tane. Neyse. Boşuna balta harcıyorum ya. Oğlum buradan niye geçiş yok? Şuraya acayip kötü oynuyorum. Tamam. En azından bak Mori'nin olması şu işe yarıyor. Adamda Dead Hard var. Şöyle direkt öldürebiliyoruz. Orada bir bildirim aldık. Hemen oraya gitmemiz lazım. E hadi be. Çok uzun sürüyorsun. Ne yapar la bu? Diğeri de burada. Aynen. Ay! Güzel. Güzel maçtı ha. Adamlar şu sonda sattı azıcık. Seni asalım şöyle. Sen de gel abi. Maç iyiydi de benim şeyim MMR'ım düşük. O yüzden belki kurbanlar öyle çok iyi oynayamıyor olabilir. De yani yapacak bir şey yok onun için. Kaç saatim var oyunda? 65 saatim falan var yani anca. Yapacak bir şey yok. 32.000 puan yapmışız, gayet güzel. Morimiz bitti bu arada. Onu ben size şey yaparım az sonra. İkinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar morimiz bittiği için eski su arama çubuğu diye bir adak aldım. Etkinliğin kendi ada %100 kan puan ilavesi veriyor. Yani bu kadar. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet, ikinci maçımıza da geçtik. Raccoon City. Raccoon City iyidir. Severim. Michael Myers, Freddy Krueger isimlere gel. Orada hemen ölümcül takiple gördük ikisini de. Selamlar, nasılsınız? Bu ne haber la? Ah. Ulan ben... Dede ne yapıyorsun ya? Şunu bir kıralım hemen de. Oy. Bravo. Oradan fly şey atamaz herhalde. Bu ne yapıyor oğlum? Şşş. Dede bir sakin dur ya. Şöyle bir beyaz kanca yapalım sana dedeciğim. Bak maça çok güzel başlıyoruz her zaman. O ne? Tamam, sol tıkla şey yapıyoruz.
Of, çok mükemmel vurduk ha. Maça daha iyi başlayamaz. O burada da var. Ayıp ediyorsunuz. Sinirimi bozdular yani. Sabotajcıydı değil mi o? Yani ben <laughs> yanlış görmedim inşallah. Oğlum yavaş ya, yavaş. Ölümcül takip bence Gen Rush için hemen çok iyi bir perk. Adamlar maç başlar başlamaz direkt perk'e oturuyor. Şey perk'e ne dedi lan? Direkt jeneratöre oturuyor. Bu avcı çok mükemmel bir katil ya niyeyse. Vallahi. Direkt jeneratöre oturduğu için adamların yerini gördüğümüzde hemencik gidip şey yapabiliyoruz. Adamları alabiliyoruz. Ha. Ama şeyimiz bitti. Nereye gittin? Bak şey iyi bunun ha. Hitbox falan vuruş. Uzağa vurabildik az. Oğlum bu ne? Git lan. İndir şunu. Satıyorsunuz ha? Şşş. Gel gel. Allah Allah. Dwight'cım bak. Nasıl onu? Tamam. Nerede lan o? Dede. Dede senin ben var ya. Seni şuraya bakıp bir alayım kanka. Birinizi asmam lazım. Oğlum ne yaptı adamlarsınız ya? Ne biçim maç oluyor bu? Seni basayım. İyice sapıttılar ya. Ya dedeciğim bu kadarsın. Ya bu yaşta başta girmişsin. Vallahi. Asıl Big Boss diye ismi koymuş bir de. Merhaba, ne yapıyorsun? Oo. Dede ölüme terk ediyorsun ha. Sana da şöyle vuralım bir tane. Dedeciğim. Canım. Hadi ya. Adam şu odadan çıkamadı bak. Smash boyu. Vallahi adama üzüldüm de nereden geliyor? Oğlum neyi bitirdiniz? Tamam peki.
Freddy Krueger'a. Merhabalar. Hangisine vurdum ya? Freddy Krueger. Canım içi. Ne biçim blok alıyorsun? Güzel. Bu da oğlum. Ay. Oo. Yemem diye düşünmüştüm de neyse onu salayım ben. Oğlum ne yaptık ya? Yani ben sattım, adam bir var mı diye baktım ama. Her şeyi bırakıyor ya yapmayı. Kapanıyor jeneratör 30 saniye boyunca. Çok iyi bir perk. Ölüm düğmesi. Tezecel'in perk'ü. Bence bayağı bir işe yarıyor. Hani çok kullananı görmedim. Bu kim ya? Kim? Michael Myers. Gel bakalım. Değmezdi be. Oğlum ben ikidir aptal gibi. Aa! Baltam bitmiş. Oldu mu ya bu? Ben bir balta alayım. Şu balta alma hızını bir hızlandıracak bir şey mi yapsaydım keşke. Oğlum oha. Oy. Ona gideyim mi? Oğlum bu biraz değil gibiydi be. Belki biri vardı şöyle. Tamam, direkt şuna şey yapalım. Hitler biraz şey olabilir. Sıkıntılı olabilir. Biz Dwight'ı nereden bulacağız? Güzel soru. Dwight adamı alacaksın mı? Yoksa saklanmayı mı tercih edecek? Bakacağız. Ama aldın. Bırak ölseydi işte ya eceliyle adam. Aldın tamam da. <sighs> Oğlum. Ay. Ulan o Dwight'ı vururdu lan. Güzel. Kankam sen öleceksin. Ben Dwight'ı yakalayacağım. Oo, sıkıştın. Çok iyi.
Şöyle bir tane vurduk. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yaptı lan bu? Oo, kolum acıdı ha. Kolumu masaya vurdum. Ya İnşallah öldürdüğüm yerden gitmemiştir de. Uğraştırmaz beni 2 saat ya. Helalsin lan. Şöyle öldürelim. Öldürelim. Kimdi bu? Death Stranding'deki adam değil mi ya bu? GG diyelim. Valla 50.000 puan yapmışız. Oha lan, bu ne? 2 maçta 8 kill. Gayet güzel. Böyle devam etmek dileğiyle 3. maçımıza geçelim. Son maçımıza da geçtik. Ölü itibarı. Vallahi bu haritada. Bu ne lan, o niye o kadar hızlı? Selamun aleyküm. Hepsinde sprint mi var ya? Bak. Yetişir miyiz? Ay! Ulan şuradan çıksana be. Of! Headshot attık ha. Atlamadın mı? Peki. Şu direkt yapılıyor. Ne yapıyorsun ya? Oğlum. Bak olmayan şeyler. Oy helal lan. İyi iş yaptı ha. Ah. Oğlum yapmayın ya. Abo. Onu ne yaptınız, ne ara bitirdiniz? Hayvan herifler ya. Belliydi zaten böyle yapacağı da. Yok oğlum, bu maç gidici ya. Oğlum hadi lan. Hadi. Vallahi şaka gibi ya. Alın onu, alın alın. Hayvan herifler 2 jeneratör bitir. 2. Ya oğlum Allah aşkına ne ara bitirdiniz? Abo. Bittim ben ya kesin. Şunu bir kırayım. Yok yani hayvan gibi gen rush yedik.
Şşş. Bu da şimdi var ya, Dead Hard falan vardır. Yok oğlum, şimdi bir tane daha jeneratör bitecek %100. İnsan gibi oynayacaksınız, oynayın şunu ya. Bu ne yapıyor? Allah aşkına. Lan bir git, bu ne be? Oğlum ne takıldım bir yere bu arada. Şu üstte dursam üçünü de savunurum. Nereye gittin ya? Şuna bir tekmele. Adam boşuna demiyor bura Gen Rush map'i diye. Ahmet abi. Bitirme bitirme. Lanet olsun. Neyi bitirdin ya? Ya bir kile muhtaç olacağız, ne yapalım yani. Şu ölsün de. Yok hayır. Sakın. Açmış mı ya? <laughs> Ben ne yapayım da. Vallahi arkadaşlar bu maç olmadı. Ben bir maç daha giriyorum son maç olarak. Son maçımıza geçtik. Bak görüyor musunuz hayvanları? Bu ne yapıyor ya? Sen ne yapıyorsun? Nereye baksam? Oğlum bir de ooo. <laughs> Aptal adam gitmiş. Seni artık alabilir miyim şuraya bakıp? Lütfen biri gelmesin. Hadi hadi. Bir Gen Rush takım gelir. Bir Flash Save takımı gelir. Adam nereye gitti ya? Kapı mı varmış burada? Aferin aferin. Yani sen Flash Save'lisin. Seni Flash Save atmaya kim gelecek? Yani. Ben anlamadım da ondan sonra. Oy. İyiyim lan. <laughs> Bilmeden bir şeyler yapsam da. Çok boşuna şey yaptım onu. O merhaba. Helal be. Merhaba. Alan Wake miydi? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Yavaş oğlum. Alan Wake'ti değil mi? Abo. Lan ne? Ya ne yapıyorsunuz? Siz salak mısınız? Ya yok, o jeneratörü hala mı yapmaya çalışıyorsun? Yeter yeter. Yok size jeneratör. Merhabalar. Allah aşkına gelmesin Flash TV. Bomba mı? Bunu yapacaklar illa da. Çok iyi. Sanırım balta baro hasarından etkilenmiyor diye. Çözümlemedim. Çözümledim. Bir şeyler yaptım. Bari şunu hiç sevmiyorum. Merhaba. Hemencik şey yapmasam. Oğlum dur, hayır, hayır. Tamam. Biraz hızlı olsan keşke. Allah'ım Allah. Şaka yapıyorsun. Yeter la.
<laughs> Allah Allah. Of. Ne biçim vurduk lan öyle. Kanca yerleri benim çok bayağı bir sinirimi bozmaya başladı. Of. Bence bu hasar değildi ama. Sen ölüyor musun? Ölmüyorsun. Sen de ikinci asılışına geçiyorsun. Garip bir oyun ya. Şuradan balta alalım. Abi o çok yavaşsın. Ya balta atsam illa birine denk gelecek değil mi? Of. Fenasal vurmadım mı? Belki bir palet save falan gelir. Hop. Aa! Oğlum ben ne kadar salağım lan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Peki. Dwight'cım. Canımın içi. Yapmayalım öyle şeyler. Aa, bu ne ya? Şaka mısınız ya? Ben bir balta alalım. Ağlama sesi geliyor diyorum. Nereden geliyor? Şöyle seni bir alalım. Olmayın ya şöyle aptal. <laughs> Allah Allah. Ne biçim insanlarsınız ya? Kimdir bu? Şşt. Ne yaptı adamlansın lan sen? Civciv. Lan o niye düştü? Adam düştü lan. Nasıl oldu? Oğlum eleman niye düştü? Aa, kalktı. Ne oluyor oğlum? Aa, düşüp kalkınca lan öyle bir şey mi varmış lan? Bir ses mi duydum?
Feci kötü kapılar. Ha, orayı açıyor. Peki. Açıyor mu ki? Ses gelince açıyor mu oluyordu? Başladıysa açmaya. Yo. Şurayı açıyorsun ha. Açmış lan bile. Vay be. Oğlum buradan tutturamaz mıyım? Oho, eğimi görüyorsunuz mu? Hadi gel. Ulan. Oh yeah. Hadi git. Güzel maçtı ha. Sonda güzeldi. Sadece o Alan Wake, hani Alan Wake neyse işte düştü kalktı ya, yıllandı. GG. Onu da ben pek bir anlamadım. Nasıl ne oldu falan. Thank you for game. Biz de kalp atalım şöyle. Güzel video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.